Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerimize olsun. Değerli genç kardeşlerim, bugün sizlerle Peygamberimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin değerli eşi Hz. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'ın kızı, müminlerin annesi, Ehli Beyt kadınlarının incisi Hz. Âişe hakkında konuşacağız. Onun örnek şahsiyetini anlamaya ve tanımaya çalışacağız elimizden geldiğince. Hz. Âişe annemiz İslam'ın 4. yılında Mekke'de Hz. Ebu Bekir ve Ümmü Ruman'ın kızları olarak Müslüman bir ailede dünyaya gelmiştir. Müslüman bir ailede dünyaya geldiğini daha sonra Hz. Âişe bizzat kendi ifadelerinde yer vermiştir. Hz. Ebu Bekir Peygamber Efendimiz'i her durum ve şartta destekleyip doğruladığı için Ebu Bekir Sıddık lakabını almıştır. Hz. Âişe de babasından dolayı Ayşe-i Sıddıka lakabıyla anılmaktadır. Hz. Âişe Peygamberimizden sonra büyük bir grupla Medine'ye hicret etmiş ve hicretin 2. yılında Peygamberimiz de Medine'de evlenmiştir. Hz. Âişe baba evinde ve evlenip Peygamber Efendimizin yanına geçtikten sonraki süreçte de İslam'ın merkezinde iki değerli evde yetişip büyüme imkanı bulmuştur. Bu yönüyle nadide bir örnek, bilhassa genç bir hanım örneği olarak karşımıza çıkar. Bugün Hz. Âişe radıyallahu anh'ı iki temel özelliğiyle tanımaya çalışacağız. Bunlardan birincisi Hz. Ayşe'nin evliliği ve Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ile duygusal iletişimi. Hz. Ayşe'nin Peygamberimiz ile evliliğinde üstlendiği bilgi kaynağı olma, öğrenme ve öğretme misyonu İslam toplumu için çok önemlidir. Özellikle Hz. Ayşe'nin Allah Resulü ile geçirdiği yıllardaki gençliği, dinamizmi ve parlak zekası düşünüldüğünde bu evliliğin önemi fazlasıyla artmaktadır. Bu evlilik bizlere genç bir hanımın hayata bakışını, eş ilişkilerini ve kendi doğal hali içinde eşlerin birbirlerine davranışındaki temel ölçütleri öğretir. Bizim için gerçekten bu evlilik bir modeldir. Peygamber Efendimizin Hz. Âişe ile olan duygusal iletişimi sevgi ve merhamet üzerine kuruludur. Allah Resulü Ayşe'sini çok sever ve bunu defalarca farklı şekilde dile getirir. Öyle ki Hz. Âişe Allah'ın sevgilisinin sevgilisi şeklinde anılır hale gelir toplum içinde.
Bir gün İranlı bir komşusu Peygamberimizi yemeğe davet eder. Allah Resulü Ayşe'si olmadan davete icabet etmek istemez. Âişe yok mu şeklinde birkaç kere komşusuna hatırlatır. Sonunda komşusu durumu anlar ve Hz. Âişe ile beraber Peygamberimizi davet eder ve yemeğe birlikte katılırlar. İşte böyle kadınların aşağılandığı, hor görüldüğü, insan olarak hak ettiği değerin verilmediği cahiliye toplumunun saadet asrına dönüşümünde Peygamberimizin Hz. Ayşe'ye ve diğer hanımlarına karşı davranışları şüphesiz çok önemlidir. O sevgisini ümmetin duyacağı şekilde defalarca ifade etmiş ve yine sevgisini davranışlarıyla desteklemiştir. Peygamberimizin sevgisi asla dilde kalan boş bir sevgi değil, hayatın içinde yaşanan ve gözlemlenebilen bir sevgidir. Peygamber Efendimiz Ayşe'nin kıskançlıklarına da bu bağlamda insani çerçevede ve gençliğiyle birlikte doğal bir durum olarak karşılamış, kıskançlıklarına böyle bakmış, hatta yeri geldiğinde bu kıskançlıklara tebessümüyle eşlik etmiştir. Gece ibadet etmek için yanından ayrılan Hazreti Peygamber'i takip etmek istemiş Hazreti Âişe. Kimi zaman da diğer hanımlarının pişirdiği yemeği dökerek bu kıskançlık duygularını dile getirmiştir. Fakat bu olayları Efendimiz hoşgörüyle karşılamış ama bu arada eşleri arasında adalet ilkesini de göz ardı etmemiştir. Hz. Ayşe'nin Peygamber Efendimiz ile duygusal iletişiminde önemli olaylardan biri de ifk hadisesidir. Hz. Âişe hakkında münafıkların başlattığı iftira kampanyası sonucu Efendimiz ve Hz. Âişe zor günler geçirmiştir. Fakat bu zor günlerin ardından Hz. Âişe Kur'an ayetleriyle Allah tarafından temize çıkarılmıştır. Bu olaylar esnasında Efendimiz bugünkü insanların tavırlarının aksine Hz. Ayşe'ye incitici bir söz söylememiş, ona saygı, sevgi ve merhamet temelinde yaklaşmıştır. Hz. Ayşe'nin Rabbine olan teslimiyeti de bu olay esnasında bizlere en güzel örneklerden biridir. Hz. Âişe sadece Rabbine güvenmiş ve temize çıkarılmasını Rabbinden beklemiştir. Ve nihayet istediği gibi de olmuş ve Rabbi onu temize çıkarmıştır. Hz. Âişe zaman zaman Peygamberimize bu ifk olayını hatırladıklarında bu durumu ifade eder ve ben sana teşekkür etmem, ben Rabbime teşekkür ederim, o beni temize çıkardı şeklinde Peygamberimiz karşısında düşüncesini özgürce ifade edebilmiştir. Hz. Ayşe'nin bize örnek olan ikinci ve belki de en önemli özelliği ise ilmi şahsiyeti, ve Hazreti Peygamber ile kurduğu zihinsel iletişimidir. Hazreti Âişe önce babası Hazreti Ebubekir'in yanında onun rahle-i tedrisinden geçmiş, daha sonra da vahyin merkezinde ilk muhatabının yanında eğitimine devam etmiştir. Öyle ki özellikle Cebrail'in vahiy getirip Cenab-ı Hak'tan bilgi aktarımı yaptığı sırada Efendimiz genelde hanımlarından Hazreti Ayşe'nin yanında olduğu bilgisine ulaşıyoruz. Bu durum bizlere Hazreti Ayşe'nin Allah katındaki faziletini ve değerini de aynı zamanda anlatıyor. Hazreti Âişe işte böylece Hücre-i Saadet'te İslam'ı en doğru ve sağlıklı şekilde anlamak adına her konuda Hazreti Peygamber'e sorular sormuş, aldığı cevaplar hem sahabe hem de ileriki dönem Müslümanları için geniş açılımlar sağlamıştır. Bu sorgulamalar neticesinde hiçbir hanımı onun kadar bilgi ve ilim aşkına sahip olmamıştır. Hazreti Peygamber de ona bir hoca ve eş olarak onun sorularına sabırlı, tatmin edici ve doğru cevaplar vermiştir. Hazreti Âişe geniş ufuku, yüksek zekası ve sorgulayan karakteriyle pek çok meselede Peygamberimiz ile ilmi tartışmalarda bulunmuş, ondan öğrendiklerini ümmete öğretmiştir. Onun Hazreti Peygamber'e yönelttiği sorular bilindiğinin aksine sadece kadınların özel halleri, ibadetler ve aile yaşantısıyla ilgili değildir. Bilakis hayatın her alanında, dolayısıyla İslam'ın her alanında Peygamberimize sorular yöneltmiş ve bizlere bilgiler aktarmıştır. İbadet, muamelat, ahiret, kıyamet, ölüm, ceza, mükafat, dua ve benzeri konularda Hazreti Peygamber'den nakiller yapmıştır. Hazreti Âişe daha önce ifade ettiğimiz gibi hadis kültürünün oluşmasında ve bize aktarılmasında ana kollardan biridir. Peygamberimizin siretini, yaşayışını bize ulaştırmıştır. 2210 hadis rivayetiyle Muksirun adı verilen çok sayıda hadis rivayet eden grup içerisinde yer almaktadır. Hazreti Âişe, Kur'an'dan ve Allah Resulü'nden aldığı sahih bilgileri akılla yoğurarak olgunlaştırmıştır. Peygamber Efendimizin vefatından sonra 47 yıl yaşamış, pek çok talebe yetiştirmiş ve müminlerin bilge annesi olmuştur. İşte Hazreti Ayşe'nin Hazreti Peygamber ile kurduğu zihinsel iletişim, ilmi karakterinin de oluşumunu sağlamıştır. Bizlere örnek olması açısından bu zihinsel iletişim, duygusal iletişiminden bir adım öndedir. İslam'ı yaşarken bizlere yine örnekliği açısından Hazreti Âişe duygusal bir dindarlıktan ziyade Kur'an ve sünnet üzerine şekillenen, sahih bilgilere dayanan, hayatın gerçekleriyle var olan bir dindar kadın modeli miras bırakmıştır bizlere.
Yine Hazreti Âişe kişileri, aileyi, toplumu zora sokan, insanın takatini aşan bir anlayış yerine samimi, ihlaslı, dengeli bir İslami yaşayışı öğretmiştir. Sahabeden Hazreti Ayşe'nin yanına gelerek dünyadaki her şeyden el etek çekmek istediğini söyleyen bazı gruplar olmuştur. Hazreti Âişe onlara Peygamberimizin dengeli yaşantısını anlatmıştır. Ve genel olarak baktığımızda kolaylaştırma ile ilgili, dinin, İslam'ın kolaylaştırıcı yüzüyle ilgili rivayetlerin de genel olarak Hazreti Ayşe'den geldiği görülür. Hazreti Âişe bu yönüyle de öne çıkmıştır. Yine Hazreti Âişe Peygamberimizin vefatından sonra kendini toplumdan asla soyutlamamış, bilakis Medine'de ashabın problemlerine çözüm bulmaya çalışmıştır. Yetim çocukları alıp terbiye ederek yetiştirip evlendirmeyi, imkan bulduğunda köle azat etmeyi kendine bir görev bilmiştir. Ve Medine'de uzak bölgelerden gelen mektuplara cevap vererek İslam fetva kültürünün de zeminini atmıştır, temelini atmış, zeminini oluşturmuştur. Sahabenin büyüklerinden her alim onun rahle-i tedrisinden geçmiş, ilmi şahsiyetinden nasibini almıştır. Âişe radıyallahu anha, Efendimizin Ayşe'yi kastederek dininizin yarısını bu Hümeyra'dan alın hadisine mazhar olmuştur. Dini hükümlerin dörtte birini nakletme şerefi de yine Hazreti Ayşe'ye aittir. Hazreti Âişe, Efendimiz'den aldığı dini anlayışı, yaşayışı onu hiçbir konuda pasifize etmemiş. Hazreti Ayşe'nin Efendimiz'den aldığı dini anlayışı, yaşayışı onu hiçbir konuda pasifize etmemiş, aksine üslubunca itiraz edebilen, düşüncesini ifade edebilen, yeri geldiğinde sorgulayan bir hanım olarak yetişmesini sağlamıştır. Kadınlar ile ilgili ayet ve hadislerin doğru anlaşılması konusundaki tavrı, İslam dünyasında ilmi tenkit ve eleştiri geleneğinin de temellerini atmıştır. İşte böylece Hazreti Âişe bizler için Peygamberimizle olan duygusal iletişimi ve örnek bir aile olma modeli açısından önemlidir. Bunun yanında zihinsel iletişimi, ilmi karakteri ve bizlere sunduğu hanım dindarlık modeli açısından da ayrı bir önem arz etmektedir. Bizler Hazreti Ayşe'yi her iki yönüyle kendimize örnek alıp hayatımıza tatbik etmeye çalışabiliriz. Sözlerime son verirken onun örnek hayatından, ilim aşkından feyz alabilmek ve affedilenlerden olabilmek niyazıyla Hazreti Ayşe'nin Peygamber Efendimiz'den öğrenip bize öğrettiği şu dua ile Cenab-ı Hakk'a niyaz ediyorum. Allahümme inneke afuvvun kerimün tuhibbul afve fa'fu anna ya kerim. Allah'ım sen affedicisin, cömertsin, affetmeyi seversin. Bizleri de affet ya Kerim.
Velhamdülillahi Rabbil Alemin.